Ne?
Bugün sana müthiş saygı duydum Enise teyze. Mükemmel bir plan, müthiş bir operasyon icrası. Yani Berin Hanım'la babamı bu kadar kısa sürede bir araya getirmek... Vallahi çöp çatanlıkla bir dünya markası.
Ne sandın? Yalnız Rafet'ciğim ben acaba biraz önce yanlış mı duydum? Sen daha önce bana saygı duymuyor muydun?
Vallahi Enise teyze demeyeyim demeyeyim diyorum da... Senin havan da İstanbul'un havası gibi sürekli değişiyor ya.
<laughs> Şaka şaka. Rafet'ciğim ben sana da bulacağım birini, merak etme.
Onun için geç kaldın Enise teyze. Ama yani Berin Hanım'la babamın mutlu olması süper. Yalnız bir şey merak ettim.
Neyi?
Sen bu Berin Hanım'la pek çabuk kaynaştın. Yani normalde sevmezsin ya o tipleri, sosyete falan.
Aa, yok Rafet'ciğim yani ben insan sarrafıyım, merak etme. Ben o kadının gözünde gördüm. Vallahi onun içinde var bir mahalleli. Samimi bizden biri.
Değil mi? Bana da öyle geliyor.
Bak yalnız şunun içinde yok bir mahalleli. Böyle parıl parıl. Kim ki bu?
Bunun ne işi var burada ya?
Merhaba Rafet.
Hande Hanım.
Nasılsın?
Sağ olun. Ne işiniz var burada?
Geçerken güzel kahvenize bir uğrayayım dedim.
Berin Hanım'ı arıyorsunuz değil mi? Ne istiyorsunuz ondan?
Ne isteyebilirim? Çok severim ben Berin Hanım'ı. Senin de onu böyle koruyup kollaman çok güzel bir şey. Zahmet olmazsa ben bir Türk kahvesi alabilir miyim?
Sadeydi değil mi?
Sade.
Ya ne kadar inat edeceksin peki? Yani çocuklara söylemeyecek miyiz?
Neden Şevket? Bak ne güzel, beraberiz. Çocuklarımız etrafımızda. Neden suyu bulandıralım ki?
Yani tamam haklısın ama yani böylesi de benim içime hiç sinmiyor ki.
Bak, bir süre böyle devam edelim. Sonra zaten zamanla her şey yoluna girer. Daha iyi olur belki. Ha?
Belki. Neyse. Sen benim yanımdasın ya şu anda. Yani ben buna bile inanamıyorum.
Şevket, benim gitmem gerekiyor. İşle ilgili bir durum var da.
Hayda, nereden çıktı şimdi? Ertele şunu.
Yok, bu ertelenecek bir şey değil. Gideyim ben.
İyi tamam, sen öyle diyorsan. Ama bak, beni aramayı ihmal etme, merakta bırakma beni. İyi olduğunu bileyim, tamam mı?
Tamam, merak etme. Hadi.
Gel geçireyim ben seni.
Bak ya Serkan sürekli benim üzerime oynuyorsun ve yanıyorum şu an Suna ya.
Ve sıra yine bende. Ben hiç nişanlanmadım.
Allah belanı versin Ozan.
Ay yeter artık, kıymayın arkadaşıma ya.
Afiyet olsun Burcucuğum.
Aa, tamam.
Evet, sıra bende bence.
Beni yakmayacağını düşünüyorum Saniş.
Ben hiç daha önce evlenmek istediğimi söylemedim.
Gebertirim seni ha.
Eh?
Al birader, bu da senin hakkın.
Ne?
Al oğlum.
Oğlum, evlenmek istediğini söyleyen yiyecek. O yüzden ben değil. Ne alaka?
Tamam işte. O yüzden sen de yiyeceksin.
Bir dakika, bir dakika. Serkan evlenmek istediğini mi söyledi?
Ha, siz bilmiyorsunuz.
Bir dakika, o bomba gibi bir haber duymak üzereyiz ha.
Serkan, doğru mu duydukları?
Hayır ya. Biz bir şaka yapmıştık herhalde, onu hatırlıyor.
Anlatayım mı? Serkan'la bir akşam dışarıdayız. Bir akşam dediğim de yani 10 sene falan olmuş mudur? Neyse, biraz da fazla kaçırmışız o gece. Serkan başladı anlatmaya, dökülüyor. Bir tane kıza aşık olmuş da. Ondan sonra işte onunla evlenmek istiyormuş da. Ondan bir de çocuğu olsun istiyormuş da. Neyse dedik kim bu falan, ismini öğrenmeye çalıştık ama yok. İsmini söyletemedik.
Tamam oğlum. Kendin söyledin. Fazla kaçırmıştık. Oradaki şakayı hatırlıyorsun herhalde.
Şakaydı zaten. Gerçek gibi mi düşündünüz? Yok. Ya o gün çok saçmaladık. Zaten ben de bir sürü abuk subuk şey söylemiştim. Hatırlıyorsun değil mi? Onları anlatmayacaksın ama değil mi?
Geç oldu, biz kaçalım mı?
Kalkalım kalkalım.
Çok güzel bir geceydi ya. <clears throat>
Evet. Hadi görüşürüz. Teşekkür ederiz. Ben geleceğim.
Efendim Berin Hanım.
Nejat Bey, acil konuşmamız lazım.
Tabii ki. Hayır olsun.
Size doğru geliyorum. Sen de dışarı çıkarsın.
Tamam, geliyorum hemen. Benim de çıkmam lazım.
Önemli bir şey mi?
İşle ilgili.
Ne oldu?
Arayacağım ben seni. Sen Burcu'yu yakala hadi.
Evet, gitmem lazım. Oğlum yaktın beni.
Oğlum ne bileyim ben ya.
Gecenin bu vakti seni rahatsız ettim. Çok özür dilerim.
Kötü bir şey oldu değil mi?
Hero Schultz'un Kayra Gözlük'le ortaklığını nihayetlendirmek zorundayım.
Ne? Kara gözlük sizin sayenizde ayakta duruyordu.
Biliyorum ama yapmak zorundayım. Çok üzgünüm.
Pervin Hanım, sizi biraz tanıdıysam, çok geçerli bir sebebiniz olmasa bunu bana da Suna'ya da asla yapmazdınız. Ne oldu? Size kalın demeyeceğim. Ama en azından sebebini bilmeye hakkım var diye düşünüyorum.
Çok çirkin bir sebebi var.
Sadece söyleyin.
Ama bak bana söz ver, tamam mı? Aramızda kalsın. Lütfen. Eski ortağın Hande beni araştırmış, kim olduğumu öğrenmiş. Gerçek kimliğimi çocuklarıma söylemekle tehdit ediyor beni.
Hande, Hande, Hande.
Ben bu riski göze alamam. Ama bak bana söz verdin Nejat, lütfen. Bu öğrendiğim bilgiye dayanarak sakın fevri davranma. Çünkü çocuklarım bu gerçeği kaldıramaz. Şevket bir daha kendini toparlayamaz. Lütfen. Ama sana söz veriyorum. Kayra Gözlüğün ayakta kalması için ben gayri resmi olarak elimden gelen her şeyi yapacağım.
Canınız sağ olsun.
Hayat hiç adil değil. Affet.